Daha önce patlıcanlı makarna yediniz mi bilmiyorum ama bir defa şans vermenizi tavsiye ediyorum. Patlıcanları alacalı soyup çok minik küpler haline doğradıktan sonra makarnayı haşlanmaya bıraktım. Tencereye bir miktar zeytinyağı alıp patlıcanların rengi tamamen kahverengiye dönünceye kadar kavurdum. Üzerine bir küçük soğan ve bir adet de rendelenmiş havucu ekledikten sonra yazın dondurucuya koyduğum kırmızı kapya biberlerden ekledim. Bir adet yeşil biber, üç diş sarımsak, bir miktar daha zeytinyağı ekledikten sonra kavrulmaya bıraktım. Bir yemek kaşığı domates salçasını ekleyip salça kokusu çıktığında üzerine büyük bir kase ile bir kase domates sosu, tuz, karabiber, pul biber ve bir miktar daha su ile birlikte sosu güzelce hazırladım. Üzerine haşlanmış olan makarnalar biraz maydanozla artık afiyetle yenmeye hazır. Hemen makarnayı sulu sulu sıcakken servise hazır hale getirdim. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın.